Al kendi renginden jak.
Telefon ister mi?
Teflon aldım. Öbür türlüydü de neyse. Sola saracaksın, sağa sıkarken iyice oturuyor. Ucu bu tarafa kalıyor ya, aynı yönde sıkıyor. Oturuyor içine o zaman.
Bu şekilde.
O şekilde işte. Çok aşırı sarma, ucu konik zaten de.
Arka taraflar konik. Şu ortada kalan taraflar değil.
Bak. Şunun şu içiyle o içi konik.
Bu anahtarı var belli.
24 var iki tane. Nerede anahtar? 27 de var.
Ben tutuyorum. 27'yi getir şunu sırayı.
İzleyenler de çocuğa sıkamıyor der. Kamerayı tutarken sıkamıyor.
Sık sık.
Tutuyorum. Elin kıstırırsın. Bunun içi rahat 5 litre yağ alır. Şanzıman yağını tamamlayalım. Balkonun altında var. Pistonumuz yeni olduğu için çift yönlü piston. Yani bu tarafı yağla doluyor. O tarafı çekerse bu tarafı yağla doluyor. Bunun içinde yağ kalacak. Şanzıman yağımız eksilecek.
Bu biraz kolay döndü. Teflonu az gelmiş. Elin.
Sık sık. Bir daha yokla.
Jakları da bağlı. Şurayı da takalım. Deneyelim bakalım. Takviyeyi vurmadan ayarlayalım.
Çek.
Kaldır da çizilmesin.
Çek çek. Daha da olmaz. Bana vurdum.
Yamulmuş senin kurt ağzı.
Dur bir dakika.
Takviyeyi vurmadan da kepçeyi taşımaz gibi o puntalar.
Taşı boşta. Az ver. Bu tarafa.
Birden gelecek bak, dikkat et, yağ boş içinde. Balyozla tıklayıver şeye. Kurt ağzına.
Ver ver.
Kurt ağzı dönsün.
Ha dur. Az çek. Çek çek. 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 Dur şu yukarı bakayım.
Anahtarla kastırıver de gitsene.
Çok sıkı giriyor anahtar. Git. Dur bir dakika. Git. Dur.
Oğlum o puntayı attırırsın de.
Ne tutar mı orada?
İki tane punta tutuyor şimdi ne bu?
Onu usta kaydı. Usta. Şimdi yerde bastırma. Yerde belki kırar da. Yerden biraz kaldır.
Dök. Kaldır.
Döktüğümüzde işte piston değebilir biraz daha şey yaparsak. Komple kaldırırsam değiyor mu?
Diyemiyor, diyemiyor, gidiyor. Şu anda dökmüyor ki zaten.
Bak şura değecek, onu diyor.
Döktü, dök.
Pistonun mili değecek.
Tamam bir indir indir daha var. Ha. Zaten piston da bitti. Ancak bu kadar dökebilir. Dökmesi gıtı gıtına. Topla. Kaportaya vurursun, dikkat et.
Şu yay değiyor.
İndir biraz kolu. İndir indir indir. Topla. Toplaması iyi böyle.
Bence denk. Tüm inince nasıl toplama? Yok gibi değil mi?
Var biraz daha az. Ama bundan fazla da olmaz. Dökmesi gıtı gıtına geliyor.
Çık bir hareket ver bir de biz bakalım ya.
Toplama yerdeyken az da.
Böyle dökülmez iyi. Dökmesi önemli bize. İçine alırken alırık bir şekilde de. Dökme de biraz artarsa pistonun mili değecek zaten. Bak şu mil sırta sıfır geliyor.
Dökme de zaten anca geliyor.
Tamam. Kaldırınca çünkü şuraya çok yaklaşıyor, değecek gibi oluyor bak. Bu şekilde dökerek kepçeyle toplarsın sen. Toplaması da fena değil ya.
Toplama yere indi mi az.
Yok kolu kaldıracağım ya toplayınca. O arada iyice topluyor. Sağ kolu biraz indireceğiz. Bu şekilde de çok rahat girer. Tam şu açıda oturur içine. Yok yok bu ayar iyi. Direkt takviyeyi buradan vuralım.